Çakma, çakmayacağım. Hayır yapma. Bana saldıramazsın sen. Hep aynı taktikleri. Bak. Oo, taş atıyor.
Buraya da bombalar yağmaya başlayacak.
Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler.
Gece gündüz her an, acıda sevinçte, sokakta pazarda, çatışmanın ortasında, afetin kalbinde.
Her yerde, hep sizin yanınızda.
Kapı açıldı ve şu anda alışveriş için koşmaya başladı.
Bir taksiciyle müşteri kavga etmeye başladı.
Hak, adalet yerini bulsun, zalimin, vicdansızın yaptığı yanına kalmasın diye Show Haber yine ve sadece gerçeğin peşinde.
Halkın sesi işte burada. Show Ana Haber'de.
Ateş etmeye başladılar.
Havada, karada yedi yirmi dört görev başında.
Bize bazı görüntüler geldi.
Güçlü, deneyimli kadrosuyla soran, sorgulayan uzman muhabirleriyle her an olay yerinde.
Tam bu noktaya kadar yürüdü. Çıkar mısın? Ne yapıyorsun ya?
Show Haber, Türkiye'nin sesi, halkın gözü kulağı.
Üç kişiden biri yerdeki taşları gördü. İstiklal Caddesi'nde müzik yapmaya başlıyor.
Polis barikatıyla karşılaştılar.
Kalabalığa doğru defalarca ateş etti.
Tüketicinin yapması gereken uzmanlara göre çok basit.
Bugün Sirkeci'de drone'lu denetim yapıyor.
Yeni sezonda da haberin merkezinde Show Ana Haber'de buluşalım.
Pınar Erbaş Ersoy'la Show Hafta Sonu Haber bu akşam Show T V'de.